Baylar baylar, sevgili dostlar, hepinize yeni bir videodan selamlar, merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Umarım hayatınız şükürlerle geçiyordur efendim. Ee, bu videoda size ufak bir e, yardım videosu gibi bir şey olacak bu. Ufak ufak şeyler anlatacağım. Video bilemeden on dakika falan sürer en baba. Ee, biliyorsunuz Twitch'ten Kick platformuna bayağı bir geçişler oldu. Ben de geçtim netekim. Ee, geçtikten sonra da şöyle canlı yayınlarımı indirip, kliplerimi indirip güzel bir montaj derlemesi yapmak istiyorum ama e, bir türlü sıkıntı yaşıyorum. E, İnternet Download Manager olur ya da başka bir şey olur, indirme yapabiliyorsunuz ama daha kısa, daha pratik bir yolu var. Kick bunu kendi sitesinde paylaşmış ama bazı arkadaşlar bazı e, problemler yaşamış, indirememişler vesaire. Başka sitelerden indirmeye çalışıyorlar. Yok kalite kötü bilmem ne cart curt diye. Kick bunun üstesinden gelmiş abi. Şöyle yani gelmişti daha öncesinde de ama program bir tık karışık yani bir tık uğraştırıcı ama aslında hiç de uğraştırıcı değil. Aynı Internet Download Manager kafasında çalışıyor. İki tıkla çok kaliteli bir şekilde, yani bin seksen p ve bitrate'i acayip yüksek bir şekilde, yani yayını nasıl veriyorsanız o şekilde e, videoyu indirerek işte kliplerinizi oluşturabilirsiniz, montajlarını yapabilirsiniz. Ben size bu videoda onu anlatmak istiyorum abi. Hemen videoya geçelim. E, anlatmaya başlayayım abi ben size. Abi şimdi help kick nokta com'a girdiğimiz zaman how to download your kick replays diyor. Yani burada V O D'ları ve e, klipleri nasıl indireceğimizi söylüyor. Burada iki tane yöntem var diyor. E, iki different methods of download. E, JDownloader ve e, Y T P D L P diye bir şey var. Biz JDownloader seçeceğiz. İlk önce JDownloader'ı giriyoruz abi sitesine. Buradan Windows'u seçiyoruz. Windows'tan Java bir nokta x seksen altıyı indiriyoruz abi direkt. Zaten direkt otomatikman indirecek. Sağ üstte, Chrome'un sağ üstünde veya işte şurada görürsünüz. Ben de burada çıkıyor. Burada tek tıkla indiriyoruz ve programı kuruyoruz. Bunda herhangi bir problem yok zaten. Ondan sonra e, programı indirdikten sonra da e, indirdiğimiz programı açıyoruz abi. JDownloader'ın böyle bir arayüzü var. Şöyle çekeyim hatta daha rahat görürsünüz. JDownloader'ın böyle bir arayüzü var. Bu arayüzden e, indirmeyi yapacağız. Çok basit bir şekilde, hatta kendi yapacak. Hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi ilk önce Kick'e geldik abi. Geldikten sonra kanalımıza giriyoruz. Videolara geliyoruz veya kliplere, hangisini istiyorsanız. Ben en son indirmek istediğim e, yani yayınımı indirmek istiyorum. Geldik abi, şuradan hemen kopyalıyoruz abi tuşu. Şey, F linke tuşu diyorum. Linki kopyaladık. Geldikten sonra ben size altta bir tane link bırakacağım. Bu tool linki e, şurada yazdığı şey e, finding the M üç U eight file. Yani bunu bulmamızı istiyor aslında. Bunun başka bir yolu da browser'dan bulabiliyorsunuz. Bu verdiğim site sayesinde direkt kopyaladığınız linki otomatik e, uzantısını M üç U eight file'ına çevirecek. Bunu niye İngilizce söylediğimi ben de bilmiyorum. Siktir edin, oraya çok takılmayın.
Şimdi geldik abi. Biz ne yaptık? İlk önce geldik. Tit makinesi solo Q videomuzun linkini kopyaladık. Hemen vereceğim linke geldik. C T R L V yaptık. Get e, bilmem ne bilmem ne U R L'sini aldık. Kopyala diyoruz bunu. Bunu direkt kopyala dediğimiz zaman zaten bir de master M üç bilmem ne falan diye çıkartıyor burada, görüyorsunuz. Bunu bu arada kopyaladık. Kopyaladıktan sonra zaten altta, sağ altta bir tane uyarı veriyor. JDownloader'ı açıyoruz. JDownloader'ın karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Burada çok güzel bir seçenek aslında. yüz altmış p ile indirebilirsin. yedi yüz yirmi ile indirebilirsin. üç yüz altmışta indirebilirsin. dört yüz seksen indirebilirsin. bin seksen indirebilirsin. Ben bin seksen indirmek istiyorum. bin seksen üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Start download diyorum. Ve indirmeye başlıyor abi. İndirmeye başlıyor. İndirmeye başladığı dosyanın zaten uzantısı M P dört olarak iniyor. M P dörtten de her türlü işte Adobe Photoshop'ta kullanabilirsiniz. CapCut uygulamasında kullanacağım. Cut cat cut değilse artık uygulamanın adı. Orada A uygulama, B uygulama hepsinde kullanabilirsiniz. O şekilde otomatik olarak senkronize bir şekilde, hasta olduğum için kusura bakmayın, Ee, indirmeye başlatıyorsunuz abi. Ondan sonra zaten indirmeniz başarılı bir şekilde gerçekleşiyor ve görüntü gerçekten çok net. Yani verdiğim yayının görüntüsünü aldığım bir program gerçekten bu. Ee, bittikten sonra zaten montajınızı falan yaparsınız. Bu kafa karışıklığı çok oluyor. Çünkü burada birazcık e, uzun anlatmışlar. Ve nereden ne kopyalayacağız bilmem ne cart curt yok. Yani var ama e, şu dosya herkesin kafasını karıştırıyor. Bunu nereden bulacağız? Bizde böyle bir yer yok. Network ne bilmem ne gibi şeyler gördüm ben forum sitelerinde bazılarında. O yüzden hem de kanalımda böyle bir yardım videosu olmasını istediğim için böyle bir video çekmek istedim efendim. Ee, onun haricinde anlatacağım başka bir şey yok. Ee, ben aynı zamanda YouTube ve e, Kick'te içerik üreteceğim bir adamım. Beni yeni keşfeden varsa, yeni gören varsa. Eğer beni desteklemek isterseniz youtube nokta com slash hurkanepecik, kick nokta com slash hurkanepecik adresinden bana destek olabilirsiniz abi. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.